İstanbul Göztepe, Semiha Şakir Huzurevi Yaşlı Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi'nde kalan huzurevi sakinleri yürekleri ısıtacak bir adım attı.
Bunlar hepsi dışarıda dağınıktı. En son müdür hanıma söyledik. Oraya öyle yaptırdık. Mamalarını veriyoruz, şeylerini veriyoruz. Sularını değişiyoruz.
Hasta kedilerin tedavi edilmesini sağlayan huzurevi sakinlerinin kedilerle fotoğrafları görenleri tebessüm ettirdi. Yelekli, bereli kediler görenleri gülümsetirken huzurevi müdürü Emel Miroğlu oluşum hakkında bilgi verdi.
Huzur evinin içindeki kediler de huzurlu bir ortam bulsun düşüncesiyle zaten e, kurduğumuz evin adında Sevimli Patiler Huzur Evi dedik. Onlara da huzur verelim istedik.
Bahçede kedilere bakan huzurevi sakinleri, kedilerin daha iyi yaşam koşulları içinde yaşamaları için Hayvan Dostları Yaşlı Kulübü'nü kurdu. Huzurevi'nin müdürünün de desteğiyle kediler için güvenli bir alan oluşturuldu. Huzurevi'nin bahçesine kurulan kedi evlerinin çevresine mama kapları yerleştirildi. Yaklaşık otuz kediye aile olan huzurevi sakinleri hayvan dostlarıyla eğlenceli anlarını fotoğraflarla hafızalara kazıdı.
Bir yani hayvanseverlerin buraya gelip de ziyaret etmesini Allah katında istiyorum. Çünkü buradaki olan hizmet burada en azından yirmi beş otuza yakın gibi kedimiz var. Bu kedilerin bir şekil sağlıklı yaşam olması için sağ olsun müdürümüzden Allah razı olsun. Semiha Şakir Huzurevi'nin yetkililerinden, devletimizden, milletimizden ve hayvansever tüm dostlardan Allah razı olsun.